Arkadaşlar bir P U B G videoma da hoş geldiniz, hem kanalıma da hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bu bölümde ne yapalım? Yani Luna Park yok. Mylta Power'a da gitmek istemiyorum bu el. Ya bir niye işaret yapıyorum? Şimdi arkadaşlar tam şu bölmelerde bir yerlere atlamaya çalışacağım. Neden? Nedenini sorarsanız Georgopol'e doğru gideceğim. Orayı güzel bir lootlamak istiyorum. O, şöyle yola doğru bir yere atlayacağım ki rahat rahat araba bulayım diye. Araba bulursak tamamdır zaten, gerisi önemli değil. Ya işareti kaldır ya. Hmm. Evet, şimdiden atlayalım abi. İnşallah adamları görüp de vurmaz bizi. Az önce video çekiyordum. Videoyu kapatmak zorunda kaldım. Neden? Çünkü çok erken öldüm. Dakika onda öldüm. Adama sinir oldum ya. Eşşoğlu eşek. Pusmuşlar ya. Arka, oyunu pusmak için mi oynuyorsunuz ya? Çocuk çocuk oyun oynuyorlar arkadaş ya. Vallahi sinir oldum ya arkadaşlar. Böyle çok sinirlendiğim için ölebilirim. Ve araba araba yok ya. Vallahi oyun fakirleşmiş ya. Ben bu oyunu süreceğim ya. Aa, şurada buggy var lan. Evet arkadaşlar, oyun sonunda adımı göreceksiniz. Adımı görüp beni eklerseniz oynarız. Hiç sorun yok. Aman aman kayamaz, kaymazsın inşallah ya. Georgopol'e gideceğiz. Ve işaretleyelim şöyle. Arkasını işaretledik ama olsun. Sonuçta aynı yere gidiyor yani. Evet. Şöyle şuradan gidelim ha. Bir daha oraya girmeyelim. Kayacak çünkü araba. Evet arkadaşlar, başka yani telefondan veya bilgisayardan çekilecek, yani çekebileceğim bir kapasitede bir video önerirsiniz. Sizin için çekerim. Sorun yok. Sadece önermeniz yeterli. Ya, saçlarım önüme gelmesi. Georgopol'e de yaklaştık bu arada. Yani bin üç yüz metre kaldı. Yani şu soldaki köprüden bir geçiş yapalım. Evet. Aynen. Çok güzel. Şöyle düz yol. İnşallah kimse yoktur ya. Öyle umuyorum. Öyle um-, alt üstü bir frene bastık. Daha yani silahım bile yok. Adamlar beni orada gördükleri gibi halt ederler ya.
Bakalım. İnşallah kimse yoktur. Bir de bir işaret fişeği versem bana oyun yeterli yani. M on altı A dört. Neyse silahtır yani, şuradan silahsız gelen adamı vururuz. Evet, şu konteynerlara bakalım. Şurada orada bir silah var, onu da alalım. <sighs> Ah, tamamdır. Ben istediğim silahı buldum şu anda. M dört yüz on altıya geçer misin? Şurada bir araba var ama o galiba oyun oraya koydu. İnşallah buraya gelmemiştirler. Yani oyun koymuştur onu ya. Çünkü öyleye benziyor. Şöyle Georgopol'u bir lootlayalım. Allah. İstediğim ikinci silahı da buldum arkadaşlar. Beni şu anda daha öldüremezler. Bu oyunun birincisi şimdiden belli oldu. Bir de işaret fişeği bulabilsem çok şahane olacak. Yani bu oyundaki insanlar tam bir aç köpek ya. İşaret fişeğini atıyorsun. Hani iki dakika sürmüyor adamlar, bakmışsın işaret fişeğinin yanında ya. Böyle bir şey yok ya. Mermi toplayalım bari. Anlaşılan burada işaret fişeği yok. Ama bir dolaşacağız ya. Hadi bakalım. Ben ne kadar şanssız, ben ne kadar gunubet bir insanım ya. Ya hem bombası çıkar bize anca. Neyse onu da alacağız. Dur, keskin nişancı. Gel sana bir el bombası daha. Kahrol düşman. Al sana bombe. Vallahi atlayamadım ama. Evet. Bu ne abi ya? Vallahi var ya. Oyun beni çıldırtmak için var ya. Başkası olsa hemen verirsin buraya hemen işaret fişeğini. O tabi Dark gelince, Onur gelince vermezsin. Yani. Öyle şanslı adamlar var ki. Atladığı yerlere kondukları gibi iki üç tane işaret fişeği buluyorlar. Biz biz sapız amına.
Ben mi malım? Oyun bana ibnelik yapıyor. Bir türlü çözemiyorum. Şimdi şu arkadaki konteynerlara da doğru gideyim. Aa. Vallahi Georgopol'ü temizledik ya. Mis gibi lootladık burayı. Evet, üç seviye kask buldum. Bir tane daha bomba buldum. Ya oğlum sen, ya oğlum bak bana aniden ateş etme be. Bana aniden ateş etme dostum ya. Korkuyorum bir anda aniden ateş gelince bana. Aha bulduk beyler. <laughs> Ananı avradını satayım, buldum lan. Bulduk beyler işaret fişeğini. Evet şimdi bakalım belki bir tane daha olur lan. <laughs> Şimdi o işaret fişeğini atmaya gideceğiz. Bakalım içinden anana iki tane oğlum bu ne lan? Altı. Evet şu belki botta da vardır lan. Bota da bir bakalım. Belki işaret fişeği bulmuştur. Lan oyun jetonundan başka bir şey yok bu kodun botlarında da ya. Şu anda oyun alan içindeymişim zaten. Hemen şuraya atmak istiyorum. Şu evin karşısına atarsak aynen tam şuraya atalım gitsin o zaman. Çok uzak mı oldu ya? Dur arabayla oraya gideyim. Araba nerede? Vallahi drop'uma gelenin içinden geçerim bak. Onu ölü söverim, ölü söverim, ölü söverim. Ya birazdan yamyam gibi damlarlar ya. Atmakla hata ettik anasını satayım. Bana tank atma bak. Şimdi oyun alan daralacak, gelecek bana tank atacak, söveceğim. Bana drop at. İçinden A U G istiyorum. Groza da olur, fark etmez. Ananı avradını yani. sekizinci el bombasını bulduk arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Tam karşıdan gören bir yere geçtik. Kimse gelmediği halde direkt gidip lootlayacağız onu. Evet şu anda o taraftan kimse geliyor mu? Kimsecikler yok. Süper. Ama var ya geleni var ya. Aha, drop'umuz geldi beyler. Bakalım ne, ne çıkacak içinden ya.
Hemen lootlayıp gidelim. Sıksana oğlum ona hemen. Evet. Avcı kamuflajı var. A V M var ama A V M'yi kullanmak için dürbünüm yok. İlla ki buluruz. A V M kullanmayı zaten sevmiyorum ama olsun. Alışacağız. Anan aramaz ya. Çanta doldu. Bir dakika şuradan iki yüz, üç yüz yetmiş yedi, iki yüz seksen. Tamam. Şimdi A V M'mizi A V M'mizi aldığımıza göre arkadaşlar buradan defolup gidelim şöyle bir yere. Aslında ben şu hangarlarda dolaşmadım. Hangarlarda dolaşayım. Belki sekiz x sekiz x falan bir şeyler buluruz. Bir bakalım. üç x değil ya. Bana sekiz x falan lazım. Ben başka zaman hemen çıkarsın karşıma. Şimdi çık bari be. altı x olur. Fark etmez. Acaba şunlar oynasak sekiz x verir mi lan? Hadi bakayım. Oynamadık mı oğlum? Molotov kokteyl. Hadi oğlum bir sekiz x ver be. Ya senin Allah belanı versin. Son jeton da oynadık. Ya yürü git ya. Dalga geçiyor benimle. Araba nerede araba? Arabam nerede arabam? Gidelim ya. İlla ki birisinde vardır, onu vurur alırız. <sighs> Hadi dostum çıkabiliriz biz burayı, çıkabiliriz.
Yapma be oğlum. Hadi. Luna Park yoktu değil mi? Luna Park olsa belki şey bulurduk da. sekiz x. Neyse dolaşalım şöyle. Adam görürsek vurursak belki sekiz x buluruz. altı x, altı x fark etmez. Sadece dürbün olsun. Şimdi Pochinki'ye doğru bir gidelim. Belki orada buluruz. Şansımıza. Yani işaret fişeğini bulan sekiz x'i de bulsun ama. Yani evet, şöyle girelim yavaştan. Burayı lootlamışlar gibi mi geliyor? Zaten öyle galiba. Ama biz bir bakalım, belki şansımıza sekiz x buluruz falan. Hmm. Bir tane kit atalım ya. Ya da yok. Şuna üç x at. Şuna iki x at. Tamam aldık mı? Tamam. Ya bir kapan be am. Of. Bakalım burada var mı? Dürbün. Yok ama el bombası kaynıyor yani ortalık. Eşşoğlu eşek. Evet arkadaşlar, altı x'i falan vardı. Tam aradığım şey ama ama ve lakin şu anda çantam dolu. Ve o altı x'i alıp sonrasına e, şu uf, ne atayım ki çantadan ben? Şu el bombalarından bırakalım ya dört tane. E, başka ne bırakabilirim? Molotov kokteylini de bırak. Başka ne, ne aldı? Tamam ya, başka bir şeye de ihtiyacımız yok. Şöyle eşek ya. Gelmiş abisini vuracak burada.
Şuna kit basalım. Sonra bir tane şırınga basalım. Şırıngayı da basalım. İşaret fişeğini de atalım mı? Şunları da atalım mı? Çantada bunlar yer kaplamıyor ama at gitsin. Şuna mesela altı x'i taksak, üç x'ten iki x'e atsak, gidip o attığım el bombalarını alabilirim. Ya şu sargıları alma, ben onları inadına attım ya. Tamamdır arkadaşlar. E, istediklerimizi bulduğumuza göre şimdi gidebiliriz buradan da. Oyun alanı bir verse ona göre ben de bir yön çizsem. Şimdi şu eve geçelim, orada bekleyelim. Bakalım ne olur. Belki benim gibi şu anda birisi bu evde olabilir. Neden olmasın? Evet. Otur. Bekleyelim. Sona kalırsak yani adamı güzel bir bomb, el bombası yağmuruna tutacağım. Alanı nereye verdi? O tarafa verdi. O tarafa doğru arabayla yol alalım. Aslında araba kullanmam şu anda biraz şey saçma ama arkadaşlar yani benden botlar da varmış. Yani arabadan indiğim gibi adam beni taramaya başladı ama bot yani vuramıyor. Ne güzel drift atıyorum ya. Şu bir tane evin çatısına sıkalım ya. Orada bekleyelim. Şunun uzun şarjör olsa daha iyi olurdu ama adamlar herkes girmiş buraya anasını satayım ya. Çatısında kimse olmazsa benim için sorun yok. Şu Skull'a doğru bir A V M ile bakmak istiyorum. Kimse var mı yok mu diye. Şu evlere de bakalım.
Evet, sekiz kişi kaldı ama adamlardan ses soluk yok yani. Ben de oyunun alanını ortaladım şu anda. Güzel bir şekilde. Kamuflajımız da var. Güzel. Şimdi düşman bekliyoruz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şimdi şuradan atlasak canımız gider mi? Bir dakika. Şuradan şuraya. Tamam, hop. Şurayı kapat. Evet arkadaşlar, bu oyun birinci olmak istiyorum. Olabilirsem. Aç aç kapıyı aç. Ama abi ya, kapının bu tarafa doğru açılması lazım. Ya senin ananı avradını ya. Uf, öyle kastı ki. Ya abi bu adamlardan ses soluk çıkmıyor. Neredeler ya? Şöyle bir bakış atalım da. Hiç kimseyi göremiyorum ya. Hmm. Yani şu anda şöyle bir yere gittiğimde oyunu ortalamış oluyorum. Sukulun üstüne çıkayım ben. En iyisi.
School'un çatısından yoklamaya çalışalım adamları. Evet, çıktık. Aa, bak şurada arabayı gördük bile. Ama kimse var mı orada? Var herhalde. Aman aman aman, yanlışlıkla ateş ettik iyi mi? Birisi var şu an benim bu, bu ha. Aha, arkadaşlar şansı gördünüz mü? Ana. <laughs> Birisi daha var. Abi ya, lanet olsun ya. Adam çok güzel loot yaptı şu anda. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Adımı da gördünüz. Oynamak isterseniz beni ekleyin. İsteğinizi kabul ederim, sorun yok. Ha, şöyle size bak ne güzel loot yaptı. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İyi günler, bay bay.